Bisikletteyim şu an.
<laughs> Sıtkı galiba
Gel gel sen arkamdan gel.
Oğlum bu oyun bitmeyecek ki.
bitiremeyecek.
Herkes bisiklete gelene kadar bekleyecek.
Yok yok. Tamam. Başladı şu an gerisi ağlar.
Maymunlar beraber güçlü, tamam mı?
<laughs>
Hadi Sıtkı kaçalım.
Gitmedim.
Nasıl gitmedin?
Hala map'teyim.
Hayır.
Abi beni attın, onu atmadın.
Oğlum.
Çok ayıp. Bilal abim çok ayıp ettin.
Abi düşmesi <laughs> lazımdı bu arada, yalan.
Adam düşmedi abi.
<laughs>
Bitirmeye gidiyor.
Geliyor ya. Durdum oğlum, bekliyorum ya. Ya oğlum arkamdan niye geliyorsun? Ya niye? Geri döndü, U yaptı, dodge'ladım, U yaptı.
Çok güzel.
Sıtkı sana kutluyoruz.
Ki bu arabayla. Beyler Bilal geliyor, onu düşürün.
<laughs> Oh my god.
Oğlum düşürmüyor ki bisikleti araba. Bir daha şöyle yapacağız.
Ama bunu yaparsan düşerim.
Yok düşmüyor.
Buraya gelirse bitiyor ha, haberiniz olsun.
Bitti.
Sıtkı ne alaka? Sen düştün az önce.
Ne? Ya oğlum.
Tekrar gider misin?
Ya senin derdin ne? Lan eninde sonunda bitecek. Bunu yapman neyi ifade ediyor?
Abi. Aa, kurtardım kurtardım. Oo, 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 oo.
Tamam ben zaten Sıtkı'ya vuruyorum. Dur. Sıtkı kazanmayacak. Bilal senin geçmene izin veriyorum da Sıtkı'ya vermeyeceğim.
Gel.
Ya manyak mısın? Git bitir şu oyunu amına.
Gel gel.
Bilal abim birinciliğe gidiyor, haberiniz olsun.
Bilal sen, sen misin gelen?
Evet.
Tamam geç.
İnanılmaz ya.
Evet, o daha burada ya. Daha var onun gelmesine.
Bak ya. Fake de atıyor. Efe basılı tutunca erkekliği.
Bilal.
He.
Watch out, watch out, watch out.
Hayır hayır hayır.
Düşmedi mi? Hayır. Düşmedi ya.
Ya M K git şuradan oğlum ya. Oğlum adam bitirdi zaten salak.
Sen M K'lar öldü sanarsın ama sadece şekil değiştirir.
Kerem mentalite.
M K'nın kazanmaktan mı zevk aldığını düşünüyorsun sen?
Ya hayır ya.
Kazanıp kaybetmek umurumda değil. Adamın bana fokus atması beni tilt ediyor şu an.
Abi o zaman tit olarak kazanmaya çalış.
Öyle bir şey dedi ki.
üç turdur beni arıyor map'te ya. Ters dönüp falan geliyor peşimden. Dodge'luyorum dört kere on. Bak yine bekliyorum.
Adam üç kere U attı orada, sen ne diyorsun ya?
Ben kendim gidiyorum.
Beni sal.
Sen kimsin Mustafa
Ben gidiyorum
Beni salarsın
geç.
aşağıda dolaşacağım.
bence. Bence beni salarsın. Sağ ol.
Oğlum C T R L ile hızlı sürün emin miyiz?
Caps lock, caps lock.
Nasıl götlersiniz siz ya?
Oğlum çocuğu kandırmayın lan.
Oğlum söyledik işte.
Doğrusunu söyledi oğlum adam.
Ya abi ayıp, cidden ayıp.
Ne için?
Cidden ayıp ya. Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi?
Ayıp dediğin ben başımı nereye koyarsam orada olur.
İşte sağa doğru gidiyormuş gibi yapıp sağa git. Fake.
Ne diyorsun ya? Neyse Sıtkı hala geçmedi.
Şimdi F'ye basılı tutsun da görsün.
Aa ikinci oldum lan, nasıl oldu o iş?
Sıtkı'yı geçiremedim ya.
Abi üçüncüyü geçmişsin demek ki.
Sıtkı'yı geçelim bari.
Ay, Musti vardı benim önümde. Ay babanın kemiklerini yiyeyim, çok korktum.
Efe basmış ya. M K iğrenç bir insansın ya.
Nasıl keyif alıyor lan?
Neyse geçelim artık.
Bakayım.
<laughs> Sıtkı.
Mustafa Malı nerede?
Geliyordu şimdi. Gelemedi.
<laughs>
Ne oldu?
Sabah kadar buradayız o zaman. Girmeyeceğiz çünkü şey aptal aptal oynuyor bu amına.
Abi birimizin kendini feda etmesi lazım.
Ya sikerim fedanı senin ha. Kes sesini amına koduğum.
Yani bakın iyiyim, alt F on al kanka.